Do you feel the vibes?
Selam millet! Ve bugün sizlerle ve Türk Selamet'teyiz. Umarım güzel bir oyun gençler. Oyun başlıyor. Siz videoya beğenin. Yine her zamanki gibi bekliyorum. Hadi 8 saniyeniz kaldı. Acele edin. Video başlıyor. Hadi. 5, 4, 3, 2, 1, go. Kardeş nereye? Neyse sen git oradan. Biz buraya gidiyoruz. Hop. Şuradan hoppala. Tamam şimdi gençler. Kılıç. Şimdi biz gidelim buradan şuraya doğru. Şu chest'i de alalım. Kılıç. Oh yeah. Şurada alalım biz. Ne oldu bu? Şuradan da demir çıkarsa. Hop hop. Demir. Pentül çıktı. Pentüllerimizi koruruz. Hop. Ah. Hop hop. Tam. Hop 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 hop. Kaskımız var dostum. Sen şuraya gel bakayım. Sen şöyle hop çubuğumu da alırım. Okey. Ah vallahi çaldım. Hop açıl. Pentül çıktı. Hop. Hemen de şöyle şuradaki ocağın diğer kısmını da alalım. Sonra da rotamıza doğru gideriz. Ben de yayınlarda diyorum. Hop. Flint and Steel mi? Biriktirip Flint and Steel Iron kılıç yaparız. Ne Flint and Steel'i? Tamam. Adamlar ölüyordu. Hop şundan da güzel bir şey. Allah ne oluyor lan?
Lan. Gidip şuraya Iron Sword'umuzu yapalım. Ender Pearl'la tamam. Chest almış. Almamış. Nerede lan? Ne? Chest nerede? Aa, tamam. 3 çakmak. Ne yapıyorum ben? Şunu şöyle, şunu şöyle. Hop, görmedim sanmayın. Şu chest neredeydi? Oradaydı. Ve don çıktı. Teknemi de alıyorum. Burada kafa var. Geri geliyormuş. Kafama takardım. Kafam güzel benim. Tamam. Hop. Chest plate. Chest plate'in çıkması bizim için gayet iyi oldu çocuklar. Şimdi çocuklar. Şimdi biz bunu nasıl açarız? Şöyle hop. Abi. Sen şuraya şimşek. Şimdi gel. Ah. Bir kalbimiz gitti. O kadar çok şeyimiz var ki. Okumuz. Abi bir delik deşik ederim böyle. Kafasının ortasından geçiririm. Hop hop. Ah, tam düşmedi. Hop. Kaç kişi kaldı? 3, 7 kişi var. Bizimle birlikte. Bizim dışımızda 6 kişi var. Burayı almışlar mıdır? Hop. Burayı almışlar.
Buraya alan mantıken orayı da almıştır. O yüzden ben gidiyorum. Çakmak lazım ya. Demirimiz yok. Ya ben de sevinmiştim ya. Sevinmiştim çıktı diye ayakkabımız olsaydı chestplate'imiz olmasaydı. Hop. Are you ciddi? Neredeydi o chest? Burada bir yerde olması lazım. Neyse bahane. Tamam. Ana. Sen delik deşik ederim. Her şeyimiz var. <gasps> Ayakkabı almadı. Çakmağım da vardı hiçbir şey çünkü. Ya oyun çıktı. Bir dakika sonra ölüm maçı başlayacak. Adam yok değil mi? Şaka. Tamamdır. Gençler. Oyun çıktı. Mutluyum. 16 ok kaldı. Ortaya gidip bir ok yapalım. Adamları delik deşik edelim böyle hop. Yani anlatabiliyor muyum? Orta arkamızda Aa, orta bu 30 saniye. 30 saniyede yetişir miyiz gençler? Gençler 20. Gençler. İkili team. Gençler ikili team. Öldüm. Ben bu oyunu gayet iyi de koyarım. Yaşar biz bir videonun daha sonuna gelelim. Bunlar ilk yani. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.